Online kayıt ve rezervasyon modülü bir etkinliğin hazırlık aşamasından organizasyonun bitimine kadar olan süreçte organizatör firmanın organizasyonun ilerleyişi ile ilgili tüm detayları izleyebildiği, katılımcıların ise ödeme dahil kayıt ve rezervasyonla ilgili tüm işlemlerini online olarak yapabildiği dijital bir platformdur. Bu platform ile hem işlerinizi kolaylaştırıyor hem de detaylı raporlama yapabiliyoruz. Aynı zamanda tahsilatları zamanında alabiliyoruz. Ne büyüklükte olursa olsun organizasyonlarınız için önerileriniz doğrultusunda dinamik bir web sayfası hazırlayabilir ve bu sistem ile tüm organizasyonu üstlenebiliriz. Şimdi gelin bu sistemi yakından tanıyalım. Modül, organizasyon içeriği ve konseptine uygun, tamamen özelleştirilebilen tasarımıyla kolay yönetilebilir, kullanıcı deneyimi yüksek olarak hazırlanır. Sistem linki katılımcılara gönderilen bir davetiye ile paylaşılır. Katılımcı sisteme linke tıklayarak Q R kodu ile veya tarayıcıdan adres girerek giriş sağlayabilir. Ana sayfada katılımcının organizasyon öncesi ve etkinlik süresince ihtiyaç duyabileceği bilgiler bulunur. Organizasyonun yapıldığı yer hakkında resimli ve videolu anlatımlardan, ön kayıt ve kayıt sistemine, lokasyonda konaklama bilgisinden ulaşım ve transfer detaylarına, İş vizesi başvurusunu yapabileceği linkler dahil olmak üzere organizasyon hakkında tüm detaylara ulaşılır. Bölgede ziyaret edilebilecek yerleri sisteme dahil olan otelleri ve oda bilgisini görerek rezervasyon yapabilir veya satın alabilir. Katılımcı merak ettiği sorulara sıkça sorulan sorular linkinden ulaşabilir veya varsa sorularını mail, telefon, WhatsApp aracılığıyla veya online destek hattından sorabilir, detaylı bilgi talep edebilir. Katılımcı kayıt linkine tıklayarak ve gerekli yerleri doldurarak kayıt işlemlerini başlatabilir. Kimlik ve pasaport bilgilerini eksiksiz girdikten sonra almak istediği hizmetleri seçer. Bu bölümde girilen her sekme altında satın alınacak hizmetle ilgili toplam fiyat bilgisi görülür. Kurumsal veya şahsi fatura tercihini bu bölümün sonunda yapabilir.
İptal şartlarını okuduktan ve onayladıktan sonra ödeme yapabilir. Ayrıca bu sayfada veya sistemin ana sayfasında bulunan linki tıklayarak rezervasyon durumunu kontrol edebilir. Organizasyon sahibi firma sisteme giriş yaparak tüm sistemde gerçekleşen hareketleri takip edebilir. Katılımcı sayısı ve kimlik bilgileri, katılımcının otel ve transfer tercihleri, ödeme durumları admin panelinden giriş yapılarak takip edilebilir. Başarıyla tamamladığımız etkinlikler gibi sizin de organizasyonunuz eksiksiz ve sorunsuz tamamlansın istiyorsanız bizimle iletişime geçin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.